2'ye geçti ya. Yok gelmez o. Lan 2'de kal bari lan. Kal 2'de de parayı kurtarsın ya. Ha? Parayı bari kurtarsın ha. Güzel tamam. Aleykümselam Warstrom. Hoş geldin. Tekrarla bakalım. Şurada da sadece rollere basalım. Lan ne oldu? Ha bura 70'te takılı, 35'te takılı kaldı ya en son. Aleykümselam. Ulan 35'te takılı kalmış lan. Ne güzel 525'ler basacaktım ya. La böyle bir gelir de 4 rol 4 rol böyle gelirse ne komedi olur var ya. Gelmedi tamam. Sıkıntı yok. Ortada bir yerde kalacak yine. Sen ne yaptın? Oğlum bir atma la. Geç 5'e, geç 5'e la. La 5'e geçsene yanına koydum. 5'e geçsene la.
Raindrop, Drop Top, fick deine Mutter in Gladbach.
Hadi bakalım.
Neue Uhr, Bruder, guckst du, 9 mm, keine Zeit für Jujutsu. Ich komm heute Nacht, pst, sag nix. Nasopan im System und ich schlaf nicht. 7, 8 Lederjacke wie bei Matrix. Amigo hat den Fundamentalisten Bart.
Of.
Drip Level Arktis, Psychopath und ein bisschen sympathisch. Paranoia sagt mir, bist du
Başım şimdiden döndü. Bak yine gitti rolün dibine kaldı ya. Ya sen bari bir şeyler at da bir şeyler olsun. Bir aksiyon, heyecan bir şey olsun ya.
Ich nehm dir alles weg, Koffer.
10 gelir lan o. Tüh yanına koyayım senin ya. Şuna bak yine onun dibinde durdu ya. Dede iyice boka sardı zaten anasını satayım. Vallahi şu Dreamcatcher'a sırf Kartal söyledi diye onu kırmayayım diye girdim. Kartal külli zarar ettirdin bize ya.
Mr. Bombastic, Super Soccer aus Plastik. Bak oğlum bas git.
Herkes Blackjack istiyor vallahi. Vallahi bir bıktık ya, bıktık açalım dur ya. Nerede o? Dayım nerede benim ya? Bıktık dayım nerede? Bıktık dayım. Bıktık ya, bıktık bir şey atın ya. Bak burada gitti. Bak bura yine 20'nin dibinde kaldı. Lan yine 20'nin dibinde kaldı. Vallahi son birkaç el denemeler ondan sonra gideriz. Şuna bak yine 20'nin yanında kaldı anasını satayım. Ben de onu bekliyorum da işte 4 dakika var ya. 4 dakika sabretmek lazım. Judas DC şu anda kapalı kardeşim ya. Discord, aa dur açıkmış lan. Dur dur açıkmış.
Nereye attın? Genel sohbete mi attın? Recep'im rap rap tamam. Bak burada var ya iyice boku çıktı ha. Lan sen bari bir şey ver la. İkiye geç bari tamam. Ağzından toparla ya. Aha yeni krupiyer geldi. Bir şeyler olabilir. Ver. Sen de ver. Ver. Neydi? Recep'im rap rap. Oğlum bak. Trollemiyorsun değil mi lan bizi? Aa çıktı. Dinleyelim bakalım. Hadi lan şans lan o. Tamam şans geldi burada, belki role girer. Hadi bir şeyler olabilir bakalım hadi. 2 rol 4 rol fark etmez de birine gir. Sen de bir şey ver. Bak buradaki veriyor ya. Utan biraz da bir şeyler ver la. La İsmail abi yaktın bizi ya. Aha 8x verdi. Hadi dede bir rol at. 2 rol, 2 rol bile olur dede fark etmez. 2 rol bile atsan olur lan. <coughs> Dede 2 rol atsan bile olur ya. Bak dedeciğim 2 rol bile olur dedeciğim. Dedeciğim 2 rol bile olur dedeciğim. Dedeciğim 2 rol 4 rolü geçti gitti ya. Yok ya. 5 ya da 10 gelecek. 5 geldi la. 8x arkası 5'e girdi la. Aha burası 2 multiplayer verdi. Buradan kaçırdık bari şurada bir şey yakalayalım ya. Vallahi buradan kaçırdık bari şurada yakalayalım ya. Lan buradan kaçırdık hadi ver şuradan bir şey. Güzel bir şey ver ya. Lan kal onunla ya. Birine sokayım seni ya. Bari ikiye gir la. Yok.